Şimdi devam edeceğiz çünkü blockchain, dijital para bunlar da soruluyor. Hani kayıt dışı ekonomi anlamında soruyu oraya bağlayacağım ama bir telefon bağlantımız, daha doğrusu bir Skype'ımız olacak. Hemen düzeltiyorum. Aydın Dinçer karşımızda olacak efendim. Bir görüş daha alalım. İstanbul Maden İhracatçıları Birliği Başkanı Aydın Bey, merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Efendim şimdi ilk koronavirüs Çin'de çıktığında tedarik zincirinin bozulması hususunda madencilerin bu işten çokça etkilendiğini konuşuyorduk. Çünkü büyük oranda Asya'ya buradan gönderim yapılıyor haliyle. Dolayısıyla gelinen şu süreçte Exim Bank'ın açıklamış olduğu mesela 3 ila 6 ay oranında krediler ötelenmiş olacak ve maden sektörü de mücbir sebeple sayılan sektörlere dahil edildi ama yeter mi, ne dersiniz?
Tabii madencilik sektöründe virüsün etkisini biz Ocak ayı sonundan itibaren yaşamaya başladık ve bunu ekranlarda ve bakanlıklarda dile getirdik. Çünkü maden ihracatımızın %30-35'i Çin Halk Cumhuriyeti'ne yapılıyor Türkiye'den. Dolayısıyla ilk etkilenen sektör bizdik ve biz bununla ilgili finansal sıkıntılar yaşayabileceğimizi, üretimlerde ve istihdamda sorun yaşayabileceğimizi Ocak ayı sonundan itibaren hem ekranlarda hem bakanlıklarda dile getirdik ve bazı taleplerde bulunmuştuk. Bunlardan bir tanesi de Exim Bank'ta kredilerin ötelenmesi, taahhüt kapatmalarının bir yıl ileriye atılması gibiydi. Bunlar şimdi bütün sektörler için uygulanıyor. Fakat sevk öncesi ihracat kredisinde Exim Bank'tan direkt kullanmışsanız bundan belki yararlanabiliyorsunuz. Ama şu anda bankaları aracı olarak kullanıp Exim Bank kullanmışsanız kredisi, şu anda bankaların bununla ilgili bir şeyi yok. Talimatlandırılmış değiller. Dolayısıyla burada bir açık var zannediyorum. Bunun da bir an önce kapatılması gerekiyor. Madencilik sektörü tabii sadece ihracat olarak değil, diğer tüm sektörlerin ham maddesini neredeyse sağlıyor. 40 milyar dolara yakın bir etkisi var aslında diğer sektörlerle birlikte. Böyle baktığımızda iç piyasa için de üretim yapan bir sektör. İstihdamın sağlanması devamı açısından bugün ve dün açıklanan kredi imkanları, istihdamı tekrar koruyarak hiçbir işçi çıkarımı yapılmazsa desteklerin KGF kredisiyle birlikte verilecek olması firmalarımızı en azından bu belki 2-3 aylık sıkıntılı dönemde rahat geçmelerini, işçi çıkarmadan çalışmalarına devam etmek veya ara vermek en azından, ama işçilerin işine son vermeden bunu yapabilmek için bu tür desteklerin önemi vardı. Fakat tabii Tarım ve Orman Bakanlığı'na bizim her yıl ödediğimiz arazi tahsis bedelleri var. Hazinede arazi tahsis bedellerinde bir öteleme, erteleme yapıldı ödemelerinde. Tarım ve Orman Bakanlığı'na bizim her yıl ödediğimiz bu arazi tahsis bedellerinin de ötelenmesinde çok büyük fayda var. Çünkü sektörün en önemli gider kalemi burası. Yine mecliste torba yasada şimdi yeni çıkmış olan mücbir sebeplerden dolayı Enerji Bakanlığı'na Maden Kanunu'ndan kaynaklanan süreleri ve mali yükümlülükleri ertelemek veya taksitlendirmek gibi bir yetki verildi. Bu yeni torba yasanın içinde çıktı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımız, Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğümüz de bu konu üzerinde çalışıyor. Çünkü bizim uymamız gereken bazı tarihler var. Nisan ayında yıllık üretimlerimizi belirten haritalar, belgeler, evrakları içeriye teslim etmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu tarihlerin esnetilmesi, 6. ayda devlet hakkı olarak yapacağımız ödemelerin de yine yıl sonuna ertelenmesi ve taksitlendirilmesi gibi imkanlara sağlanması sektörün istihdamını kaybetmeden, işçi çıkarımları yapmadan yol almasına fayda sağlayacak. Yine Exim Bank'ın stok kredisi üzerinde çalıştığını biliyoruz. Bu kredi de sağlanırsa üretimlerimizi tabii ki sokağa çıkma yasağı gibi şeyler ilan edilmezse üretimleri en azından devam ettirerek işçi çıkarımları yapmadan sektörü ayakta tutabilecek bir pozisyonda olabiliriz.
Evet Aydın Bey, teşekkür ederiz değerli yorumlarınız.